Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ekmeğimizin Peşindeyiz kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda size beş Aralık iki bin yirmi iddaa tahminleri ile ilgili yine on tane maç analizi sunacağız. Bu maçlardan kafanıza yatanı, sizin için de mantıklı gelenleri değerlendirip iddaada kazanç sağlayabilirsiniz. Hemen ilk maçımıza geçmek istiyorum. Yarın saat on üç otuzda oynanacak, yani yirmi, beş Aralık iki bin yirmi Cumartesi günü on üç otuzda oynanacak Gençler Birliği Alanyaspor maçı ile başlamak istiyorum. Bu maç için e, herkesin olduğu gibi bizim de tahminimiz e, Alanyaspor'un maçı e, galip bitireceğidir. Yani maç sonu e, ikinci seçim olarak bir nokta kırk sekiz e, oranı vardır. Gençler Birliği Alanya maçından hemen sonra ise yine aynı saatte oynanacak e, Göztepe Kayserispor maçına geçiyorum. Hemen onun da istatistiklerine bir bakalım. Göztepe sekizinci sırada on dört puanla, Kayseri on sekiz puanla, on sekiz sırada sekiz puanla. Biliyorsunuz Kayseri'nin biraz durumu vahim bu sene. E, henüz istedikleri e, sonuçları alamıyorlar. Bu maçta da alamayacaklarını düşünüyoruz açıkçası. Bu maç için de e, tahminimiz maç sonu bir, yani Göztepe'nin galip geleceğini düşünüyoruz. Oran e, bu arada bir yetmişe çıkmış. E, biz bu analizleri yaparken bir altmış yedi idi. E, böyle bu şekilde artan oranlarla ilgili şöyle bir seçeneğiniz de olabilir. E, kadrodaki sakatlara ve cezalara bakıyoruz. Yine Kayserispor'da eksikler var. E, Göztepe'de ise sadece bir eksik bulunuyor. Bu maçla ilgili e, en basit yapabileceğiniz analiz e, gol analizi olabilir. Kayseri gol de yiyor, gol de atıyor. Son maçı sıfır sıfır kalmış. E, Fatih Karagümrük'te Karagümrük'te yedinci iyi bir aslında sonuç Kayserispor'a göre. E, daha önce Türkiye Kupası'nda yine üç üç berabere kalmışlar. Ve Galatasaray'la da bir bir berabere kalmışlar. Bu maç için isterseniz şöyle de bir tercih yapabilirsiniz. Alt üstlere bakarak e, hemen tekrar aralarındaki oynanan maçlara da bakıyoruz. Gollü geçiyor fakat Kayseri e, Türkiye Kupası'nı saymıyorum. Galatasaray ve e, Fatih Karagümrük maçlarında e, biraz gol sıkıntısı çekmiş. Göztepe'ye baktığımız zaman en son Sivas'ı bir sıfır yenmiş. O da iyi bir sonuç. Aslında e, formda bir takım görünüyor. Ondan önce Kırklareli'ni Türkiye Kupası iki sıfır yenmiş ve Ankara Gücü'nde üç bir mağlup etmiş kendi sahasında. Şimdi şöyle bir e, ihtimal olabilir. bir buçuk orana bakıyoruz üstte. Fakat bir on iki oran e, biraz düşük. Yani minimum en azından bir on beş e, olması mantıklı.
Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. İlk yarı bir buçuk alt e, diyebilirsiniz. Eğer e, sizin için de uygun olursa, mantıklı gelirse. İlk yarı alt bir buçuk dediğiniz zaman size bir kırk iki e, bir oran verecektir. Bu da gayet makul bir oran bize göre. Evet, üçüncü maçımıza geçiyorum. Yine hemen Türkiye Süper Ligi'nden devam edelim. Saat on altıda oynanacak olan e, Yeni Malatya Başakşehir maçı. Şöyle bir istatistiklerine bakalım. Ee, Başakşehir dokuzuncu sırada on dört puanla, Yeni Malatya on ikinci sırada on iki puanla. Daha önce kendi aralarında oynanmış maçlara bakarsak aslında bir e, bakıma yanılabiliriz. Çünkü ikisi de e, çetin ceviz takımlardır. Başakşehir de hatta geçen sene şampiyonu biliyorsunuz. Yeni Malatya'da geçen sene gayet iyi bir performans sergiliyordu ama bu e, sene biraz düşüşte. Gollü maçlar oluyor. Her iki takım için de, Başakşehir için de biliyorsunuz hafta içi Leipzig'le e, çok zorlu bir maçı vardı. Çok da güzel oynadılar. Ama dört üç yenildiler maalesef. Yeni Malatya'ya bakınca hep e, son maçlarda hep ikişer tane gol atmış. Şimdi hemen cezalı ve sakatlara bakınca e, çok fazla maçı skorunu etkileyecek e, çok büyük bir sakatlık yok iki takımda da. Hemen iddaa oranlarına geri dönelim. Bizim bu maç için uygun gördüğümüz e, iddaa seçeneği ise üç buçuk alttır arkadaşlar. E, bir otuz beş oranı var. E, biliyorsunuz yüksek oran değil, tutacak oranın e, peşindeyiz. Şimdi hemen bir sonraki maça geçmek istiyorum. Yine Türkiye Süper Ligi'nden saat on dokuzda oynanacak Galatasaray ve Hatayspor arasındaki maça. Hemen ona da gelelim. Evet, gördüğünüz gibi burada Galatasaray'ın galibiyetine bir otuz sekiz oran vermişler. Hatayspor ise beş. Hatta oran düşmüş Galatasaray galibiyeti. Bakalım kaçtan düşmüş. Şu an görünmüyor. Şöyle yapalım. Evet, göremiyoruz şu an. Ama bir otuz sekizde düşmüş. Hemen ikili arasındaki e, son üç maçı görelim. E, bir kez Hatayspor yenmiş Türkiye Kupası'nda, Galatasaray iki sıfır yenmiş. Bu sezonda e, bir hazırlık maçı yapmışlar ve bir bir berabere kalmışlar. Ondan sonra ilk maçları bu. Galatasaray'ın Rizespor karşılaşmasındaki maçı hatırlıyorsanız e, aslında dört sıfır yenmesine rağmen çok rahat bir maç değildi bence. E, Hatayspor ise e, biraz daha orta halde şu e, şeyde ne formu yüksek diyebiliriz ne düşük diyebiliriz ama aslında bakınca puan olarak e, düşük görünüyor. Fakat iyi top oynuyorlar. Bu maç için bizim size tavsiyemiz ise ilk yarı bir buçuk alt arkadaşlar.
bir kırk iki oranı var. Ee, önceki oran bir kırkmış. Bu arada artmış oranı. Yani bir buçuk, e, bir buçuktan fazla gol alabileceğini düşünmüşler e, ve oranını arttırmışlar. Ama yine de bizim tercihimiz ilk yarı bir buçuk alt. Evet, bir diğer maça geçiyorum. Saat sekizde oynanacak Juventus Torino maçı. Juventus biliyorsunuz e, bayağı formda Cristiano Ronaldo ile birlikte. E, bu sezon biraz liderlikten uzaklar. Şu an aralarında bir altı puan fark var liderle. Torino'ya baktığımızda ise Torino'nun henüz dokuz maçta altı puanı var. Kendi aralarındaki maçları gördüğüm zaman sadece bir tane beraberlik var. Bu maçı hiç e, şey yapmadan direkt maç sonucu bir olarak Juventus'a biz e, tercihimizi yapıyoruz arkadaşlar. Size de uygun gelirse e, siz de tercihinizi bu yönde kullanabilirsiniz. Şimdi bir diğer maç yirmi otuzda oynanacak Bayern Münih Leipzig maçı. Leipzig biraz yorgun olacak. Hemen aralarındaki istatistiklere de bakalım bu arada. Açalım. Gördüğünüz gibi iki kez Bayern Münih yenmiş, üç kez de berabere kalmışlar. Ligde çok büyük bir çatışma var. İkisi arasında çekişme var. Bayern Münih birinci, Leipzig ikinci. Aralarında iki puan fark var. Bu maçla ilgili genelde hemen Bayern Münih'in favori olması beklenir. Zaten oranlardan da baktığınız zaman oranı da düşmüş ayrıca. bir yirmi sekiz bir oranı var. Fakat biz bu maç için yine alt üst gol e, seçeneğine gidiyoruz. Burada bizim size önereceğimiz maç, maç sonucu dört buçuk gol altı, yani bir otuz sekiz oran dört buçuk alt seçeneğini biz uygun gördük. Siz de dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Hemen bir diğer maça gidiyorum. Saat yirmi üçte oynanacak Chelsea Leeds United maçı arkadaşlar. Bu maç için de Chelsea'nin favori olduğunu söyleyebiliriz. Chelsea üçüncü sırada on dokuz puanla, Leeds on ikinci sırada on dört puanla. Aralarındaki maçlara baktığımız zaman bir beraberlik, bir Leeds, Leeds United mağlubiyeti, şey, galibiyeti ve üç tane de Chelsea galibiyeti var. Chelsea son e, Şampiyonlar Ligi'nde e, Sevilla ile oynadı bildiğiniz gibi e, dört sıfır galip geldi. Leeds ise Everton'a yenildi ve Arsenal'le berabere kaldı. Chelsea Tottenham'la berabere kalmış. Şimdi hemen biz e, kendi tercihimize gidelim ve oranları bir açalım hemen. Oranlarını görelim. Evet, bu, bu maçla ilgili bizim size tavsiyemiz e, deplasman bir buçuk gol alt. Yani diyoruz ki Leeds maksimum bir gol atar. E, dilerseniz bu tercihi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. bir otuz oranı var. E, fena olmayan bir oran.
Hemen bir diğer maça gidiyorum. Yine saat yirmi üçte oynanan Cadiz Barcelona maçı. Hemen aralarındaki istatistiklere bir göz atalım. Barcelona'nın tabii ki üstünlüğü var. Fakat lige baktığımız zaman iki maç fazlası olan Cadiz Barcelona'nın bir puan üstünde duruyor. Barcelona mutlaka bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Fakat bu maç için tercihimiz yine Barcelona'dan yana olmayacak arkadaşlar. bir yirmi sekiz bir oranı var. Biz e, bu maç için şöyle bir e, alt üst oranı yine yapıyoruz. E, iki buçuk üst oynamak istiyoruz arkadaşlar. Tercihimizi iki buçuk üstten yana kullanıyoruz. bir elli e, şeyi var. Oranı var arkadaşlar. Şimdi hemen bir başka maça geçmek istiyorum. Saat on yedi otuzda oynanacak olan iki tane maçımız var. Bir tanesi Frankfurt Dortmund maçı. Hemen seçeneklere bakalım. Fra- Dortmund dördüncü sırada on sekiz puanı var. Frankfurt, Eintracht Frankfurt, Frankfurt ise dokuzuncu sırada on iki puanı var. Ee, birbirleri arasındaki son beş maça baktığımız zaman ise üç tane Dortmund galibiyeti, iki kez de beraberlik görüyoruz. E, maçların da hepsi e, gollü maçlar olmuş. Dortmund'un ve Frankfurt'un son maçlarına bakarsak e, yine Frankfurt'un da e, gollü maçlar oynadığını görebiliriz. Aynı şekilde Dortmund'un da o şekilde görebiliriz. Hemen sakat ve cezaları da bir göz atalım. Frankfurt'ta tek bir e, sakatlık var. Dortmund'da ise e, defans oyuncularında biraz e, sıkıntı var. Bu maç için bizim seçtiğimiz orana gelirsek hemen oranlara gidelim. Alt üstü seçelim. Biz bu maç için arkadaşlar iki buçuk üst tercihimizi yapıyoruz. bir otuz beş puanı var. Dilerseniz size de aklınıza yatarsa oynayabilirsiniz. Şimdi hemen son maçımıza gidiyorum. Son maçımız saat on sekizde oynanacak. Hemen e, gidelim. Manchester City Fulham maçı. Manchester City'nin galibiyeti bir sıfır altı, e, oynanmaya değmeyecek bir oran. bir sıfır altı. Yani şöyle olur. üç maç e, minimum üç maçlı bir kombine yaparsınız. üçüncü maç olarak Manchester City'ye ekleyebilirsiniz. E, çok bir oran arttırmaz, katlamaz ama en azından üç maça tamamlarsınız. Yani maç tamamlamak için kullanabilirsiniz. E, bizim bu maçta tercihimiz ise ha, şöyle yapalım. Önce rekabet geçmişine bakalım. beşte beş Manchester City'nin var ve hep sıfıra karşı.
galibiyetleri var. Şimdi Manchester City'nin son maçlara bakınca Porto ile deplasmanda berabere kalmışlar. Şampiyonlar Ligi'nde Burnley'i beş sıfır yenmişler. Olympiakos'ta yine Şampiyonlar Ligi'nde bir sıfır galipler. Tottenham'a iki sıfır yenilmişler. Şu anki ligdeki durumlarına bakınca pek iç açıcı görünmüyor. Bu yüzden yukarılara çıkmak isteyeceklerdir. Bir maçları eksik, dokuz maçları var. Bir, bir e, maç galibiyeti alsalar, hatta üç farklı galibiyet alırlarsa eğer dördüncü sıraya yerleşecekler arkadaşlar. Pardon. E, beşinci sıraya yerleşecekler fakat dört farklı galibiyet alırlarsa Leicester City'nin üstüne çıkma ihtimalleri var. Leicester City ile bu sezon oynamışlar mı? Hemen ona bir bakalım. Henüz oynamamışlar. Yo, yirmi yedi Eylül'de e, Leicester City'ye yenilmişler. Bu sebepten Leicester City'nin avaraj olarak üzerine çıkması gerekiyor. Manchester City'nin. Leicester City'nin avarajı beş, Manchester City'nin ise şu an için dört. Yani en az minimum iki, iki farklı galibiyet ya da üç farklı galibiyet almaları gerekiyor. üç farklı galibiyet alırlarsa dördüncülüğe kadar çıkabilirler. Bu sebepten dolayı bizim bu maç için hem Manchester City'nin oranının çok düşük olması hem de Manchester City'nin gollü bir galibiyet alması gerektiğinden dolayı iki buçuk üst bir yirmi oranla fazla riske girmeden ama çok da oranı yükseltmeme, yükseltmeden iki buçuk üst oranını tercih ediyoruz arkadaşlar. Bunda bir yirmi oranı var. Evet, beş Aralık iki bin yirmi Cumartesi için size önereceğimiz on maç bu şekilde. Kafanıza yatanı, aklınıza yatanı değerlendirebilirsiniz ya da değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Herkese bol kazançlar dileriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Ayrıca kanalımıza abone olursanız bizi sevindirirsiniz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Tekrardan bol kazançlar dileriz.